Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle yeni bir harf öğreneceğiz. Harfimiz nar derken en başta çıkıyor. Nal derken en başta çıkıyor. Ekin derken en sonda çıkıyor. Evet, harfimizi doğru tahmin ettiniz. Harfimizin adı N. N harfi nasıl yazılır? Öncelikle şu üç aralıktan ikisine yazılır büyük N harfi. Önce dümdüz aşağı doğru bir çizgi çizersiniz. Sonra yana doğru bir kaydıraktan iner gibi bir çizgi. Yine aynı çizgide durur ve yukarıdan bu bitiş noktasına gelecek şekilde dümdüz bir çizgi çizersiniz. Harfimizin adı N. Bir daha yazalım. Büyük N böyle yazılır. Küçük N harfi ise şu üç aralıktan ortadakine yazılır. Dümdüz bir çizgi çekip çizersiniz. Sonra kalemin başladığı noktadan hop bir kanca gibi çizersiniz. Dümdüz bir çizgi, kalemin başladığı noktadan hop bir kanca. Harfimizle ilgili hece oluşturmaya gelince ilk hecemiz N olsun. N. N derken ağzımdan ilk önce E harfi çıkıyor. Sonra N. N. An yazalım bir de. An. Ağzımdan ilk önce A harfi çıkıyor. Sonra da N. An. İn yazalım. İn. İn derken ağzımdan ilk önce İ harfi, sonra da N çıkıyor. İn. Ne yazalım. Ne. Ne derken ağzımdan ilk önce N, sonra E harfi. Na derken ağzımdan ilk önce N, sonra da A harfi çıkıyor. Ni yazalım bir de. Ni. Ağzımdan ilk önce N, sonra da İ harfi çıkıyor. N. Kelime okuyalım. A, ni, ani. İ, nek, İ, nek. Anla, Anla. Na il, Nail. Nil. Nal. An ne, anne. E kin, Ekin. Ekin özel bir isim olduğu için ilk harfimiz olan E büyük. En li, enli. İn le, inle. La kin, lakin. Ni ne, nine. Na ne, nane. Nin ni, ninni. Ke ne, kene. Ka lan, kalan. Ke nan, Kenan. Kenan bir özel isim olduğu için ilk harfimiz olan K büyükle yazıldı. Na lan, Nalan. Nalan özel bir isim olduğu için ilk harfimiz olan N büyük harfle yazıldı.